Ve tam 10 kilometreyi doldurduk. Evet, 20 kilometreyi aştık. Bu arada 30 kilometreye ulaştık.
Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır çekmek istediğim bir videoyu çekeceğiz sonunda. Videomuzun konusu şu. SYM Jet X motorumla 1 litre benzinle ne kadar yol gidebileceğiz, bunu test etmek istiyorum. Hadi hep birlikte teste geçelim o zaman.
Aha, bitti. Evet, şimdi benzinimizi diğerini de koyalım. Trip metreyi sıfırladık arkadaşlar. Benzinimizi de koyduk. Testimize başlayabiliriz. Mağaralı Koy'dan Finike'ye doğru giderken şu anda Gökliman plajının oradayız. Ve tam 10 kilometreyi doldurduk. Evet, 20 kilometreyi aştık. Mükemmel gidiyor testimiz. <laughs> Bir 20 daha yaparsan benim için okeysin. Üzerine bir de 10 yaparsan tadından yenmez. Mükemmelsin. Daha ne istenebilir ki yani senden? Daha Kumluca'nın içine girmedik ama belki şuradan dönebilirim. Çünkü Kumluca'nın içine girersem eğer çok trafik olacak gibime geliyor. Ben şu kavşaktan döneyim en iyisi. Bu arada 30 kilometreye ulaştık. Güzel gidiyoruz. Bakalım, çok merak ediyorum yani daha ne kadar gidecek. Bir 15 kilometre daha gider diye düşünüyorum ya. 40 kilometreye ulaştık. Tebrikler. Burada bir tebrik alalım. SYM JetX'e bir tebrik alalım. Bakıyorum. Aynen. Bir gitti, bir geldi kafası. Devam. <laughs> 45.7. Daha fazla gideceğini sanmıyorum. 46 oldu lan bari. Aha, 46 oldu. <laughs> Devam. <laughs> Devam ediyoruz. Bir tekliyor ama 46.2. İçinde hala birazcık var gibi. Ama o da bitti herhalde. Aynen. İşte bitti. Evet. 46.3 kilometre. Gerçekten beni tatmin etti yani. Ben 46.3'e ulaşacağını düşünmüyordum. Benim için de yani bir sürpriz oldu bu. SYM Jet X demek ki 1 litre benzinle 46.3 kilometre gidebiliyormuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.